Merhaba arkadaşlar. Bugün size Xiaomi Mi Robot Vacuum robot süpürgeyi inceleyeceğiz. Genel bir tanıtacağız. Uygulaması var, ondan bahsedeceğiz. Ve son olarak da temizlik ve bakımından bahsedeceğiz. Robot süpürgeler genel mantığıyla e, aslına bakarsanız gelişmiş gırgır da diyebileceğimiz modeller. Piyasada birçok ürünün birçok modeli var. Bizim elimizde şu anda Xiaomi Robot Vacuum modeli elimizde. Bunun özelliklerinden bahsedeceğiz. Genel olarak e, sensörlerle çalışan bir alet, uygulaması da var. Yani bu süpürgenin uygulaması da var. Bu sayede bunun haritalandırmasını görebiliyorsunuz. Nereleri gezdiğini görebiliyorsunuz. Uzaktan çalıştırabiliyorsunuz gibi özellikleri var. Darbe emici önünde böyle bir alan olduğu için herhangi bir yere çarptığı zaman oranın sabit bir yer olduğunu algılayabildiği bir alan. Tek bir fırçası var bunun. Bazı modellerinde başka markaların çift olabiliyor. Önüne gelen herhangi bir şeyi de dip alanlara yuvarlak olmasından dolayı dip alanlara geldiğinde içine süpürmesine yarıyor. Ee, aynı zamanda bunun altındaki döner başlıklı süpürge sayesinde de geçtiği yerlerden çok daha rahat süpürmeyi yapabiliyor. Tepesindeki gyro sensörler sayesinde de evin haritasını çok hızlı bir şekilde çıkararak salonu başlar başlamaz bile neredeyse genel hatlarıyla duvarlarını çıkartabiliyor. Şimdi ürünün size pozitif ve negatif yönlerinden bahsedeceğim. Aslında bunun sebebi şu. İzlediğim birçok videoda tanıtım, inceleme yapılıyor. Çok güzel. Ama bu ürün inanılmaz da süper bir ürün mü? Değil. Her ürün olduğu gibi bunun da negatif yönleri var. Bunları da bilmelisiniz. Aldıktan sonra sürpriz yaşamayacağınız bazı şeyler söyleyeceğim şimdi size. Pozitif yanlarından bahsedeyim. Mesela uygulaması olması, bunun da uygulamasında haritalama yapıyor olması çok özel bir şey. Çünkü bazı düşük modellerde, başka markalarda veya Xiaomi'nin de bazı modellerinde uygulamanın olmadığı, haritalamayı göremediğiniz var. Bu şekilde haritalamayı gördüğünüz için nereye aldı, ne kadar sürede aldı, orayı alabildi mi, bir yere es geçti mi, her şeyi görebiliyorsunuz. Pozitif yanlarından bunun haritalandırmasını söyleyebiliriz. Evinizde internet varsa Wi-Fi'nize bağladığınız zaman her zaman Wi-Fi'ye bağlı bir şekilde burada duruyor ve siz evde yokken bile evde internete bağlı. Yani siz iş yerinizdeyken dur eve gelmeden misafir gelecek diyelim. Akşama eve misafir söylemiş, çağırmışsınız ve evin temizliğinden tam emin değilsiniz. Eve gelmeden basıp temizliği bitirmesini sağlayabilirsiniz. Sizin evde olmanıza gerek yok bu aletin çalışması için. İnternetten uygulamanızdan komut yaptığınızda çalışıp çalışmadığını, bir yere takılıp durup durmadığını da kontrol edebiliyorsunuz. İşinizi, işini bitirip geri dönüp dönmediğine kadar yine uygulamadan görüyorsunuz. Siz evde yokken de çalışan bir arkadaş bu. Bunun dört farklı emiş gücü var. Şu şekilde Silent mod var.
Standart mod var. E, maksimum ve turbo modları var. Ne bu? Silent dediğimiz sessiz mod. Yani etrafta dolaşırken az daha ses yapsın. İçeriki odayı alıyor ama ben dizi izliyorum lan keyfimi bozma benim falan diyebileceğiniz bir mod, durumunuz varsa onu alabilirsiniz. Daha hızlı çeksin, bir yere toprak döküldü, turboya asılalım hemen temizlesin diye bir durumunuz varsa oraya turbo moda falan alarak değiştirebiliyorsunuz. dört farklı emiş gücünü kullanmanızı sağlıyor. Yani tek bir modda kullanmanıza gerek yok bu arkadaş. Tek bir şarjla iki yüz elli metrekarelik bir alanı temizleyebiliyor. iki yüz elli metrekarelik bir evi değil. Yanlış anlamayın. Bunu böyle aktaranlar var ama eviniz iki yüz elli metrekare olabilir ama süpürecek alan daha küçüktür. Çünkü yatağınızın içine girmeyecek. O etraftan dönecek. Bir gardırobunuz varsa orayı silecek. O yüzden iki yüz elli metrekare bir alan temizleyebiliyor. Sizin eviniz iki yüz elliden büyükse bile belki de hepsini temizleyebilir. Ama daha da zaten küçükse hiç merak etmeyin, temizleyebiliyor. Tek bir şarjla. Diyelim ki şarjı yarıda kaldı ve yani yüzde yirminin altına düşerse bunu fark ediyor. Diyor ki temizliği bitirmeden dur şarjımı da bittiği için geri döneyim diyor. Şarj ünitesine geri dönüyor. Şarj ünitesine dönüp belli bir yere kadar kendini şarj ettikten sonra tekrar devam ediyor. Yani şarj edip kendini orada durur konuma almıyor ki devam edeyim bitirebileyim diye size mahcup olmamak için elinden geleni yapıyor. Uygulamasında Go There denilen bir yer var. Siz nereye, hangi noktaya gitmesini istiyorsanız o noktaya gönderebiliyorsunuz. Ya da Zone Clean dediğimiz alan seçerek bir bölüm var. Alanını seçerek de o alanı temizleyebiliyorsunuz. Yani diyelim ki siz zaten salonu temizlemiştiniz ama sizin çocuk çat dedi çarptı bir tane saksıyı devirdi. Yerler hep toprak oldu. Sadece o bölgeyi temizlesin istiyorsunuz. Çünkü evi az önce temizlemişsiniz. Uygulamadan o alanı seçerek sadece burayı temizle dediğiniz zaman oraya çıkıyor, geliyor. Sadece o alanı temizliyor, bitiriyor ve yerine geri dönüyor. İstediğiniz bölgeyi alıyor olması da bunun yine iyi özelliklerinden. Şimdi de demin videonun başında da söylediğim gibi birazcık da negatif özelliklerinden bahsedelim. Çünkü yani tüm özellikleriyle mükemmel mi değil? Hayır. Bu arkadaş saçakları ve yerde dolaşan kabloları, diyelim ki ses sisteminiz var veya başka bir şeyden dolayı kablolar var. Özellikle ince kablolar sevmiyor. Saçağa gelirse halınızda ee, sıkışıp kalıyor ve orada takılı kalıyor. Hatta bunu haritalamayı izlerken bazen hiç kıpırdamadığınızı gördüğünüzde ya da garip bir sese geçiyor böyle kurtulamadığını belirten, sevmiyor. Saçaklarınızı ya sökülebilir bir saçaksa sökmeniz ya da koli bandı gibi bir şeyle bantlamanız ya da altına kıvırmanız gerekiyor. Yoksa bu alet saçaklara sıkıntı yaratıyor ve orada kalıyor. Kalmayan modeller üst modellerde olduğunu duydum. Görmedim ama yani kullanan arkadaşlarım saçaklardan kurtulduğunu söyledi. Bu arkadaş çok sevmiyor. Saçaklarla arası iyi değil. Bunun bir üst modelinde Roborock S elli modelinde haritalandırmayı yaptıktan sonra odaları renkli renkli e, gösteriyor.
Salonu turuncu gösteriyor, mutfağı sarı gösteriyor ve bunların isimlerini Room bir, Room iki diye ayırıyor. İsim de koyabiliyorsunuz. Ama e, bizim modelimizde haritalandırmada tek bir mavi alanın üzerinde tek bir ev olarak bölüyor. Hiç alanları ayırmıyor. Siz sadece evden baktığınız zaman evinizi bildiğiniz için biliyorsunuz ki salonun yanındaki yer mutfak. O yüzden seçmenize izin vermediği için siz gidip sadece mutfağa tıkla seçeneğini bununla yapamıyorsunuz. Bu oda oda ayırmıyor. Tek bir yeri kullanabiliyor. O yüzden mutfağın neresi olduğunu bilip yine demin dediğim zoom clean alanıyla mutfağı seçip oraya göndermeniz gerekiyor. Yoksa oda oda ayırmadığı için bu modelde istediğiniz yere süpüremiyorsunuz. Aynı zamanda da elinize aldığınız uygulamanın haritasını dün yapmıştınız. Tüm haritayı görebiliyorsunuz. Evin tamamını gezdirmiştiniz. Her, her yeri görüyorsunuz. Yanlışlıkla clean tuşuna basarsanız clean tuşunda haritayı çıkıyor doktan ve sıfırdan evi bir daha taramaya başlıyor. Bir bakıyorsunuz haritanızda her şey gitmiş. Daha önce yaptıkları yer gitmiş. Dediğim gibi üst modellerinde bu kayıtlı olarak duruyor. Açıyorsunuz. Her açtığınızda istediğiniz yere yine git diyorsunuz. Kaydediyor. Ama bunda sadece resim olarak kaydediyor. History dediğimiz geçmişe dönüp bakmaya kalktığınızda nereye yaptığını gösteriyor. Ama yanlışlıkla clean'e basarsanız baştan gidiyor, bütün her şeyi siliyor ve baştan bunu sıfır yapıyor. Bence bu da bir negatif özellik. Bence benim son yaptığım yeri hafızasında tutmalı ve clean deyince tekrar bütün evi de olsa yapmalı. Ama öyle yapmıyorsunuz. Bunun çözümü de şu anda şöyle buldum. Harita duruyor. Clean'e basarsanız silinecek. Clean'e basmıyoruz. Alan seç deyip bütün evi yine seçebilirsiniz. Ya da sadece bir yer istiyorsanız orayı seçebilirsiniz. Alanı genişletip hepsini seçerseniz bütün evi tekrar yapacaktır. Ama dediğim gibi clean tuşuna bastığınız anda gidiyor. Varsa bir çözümü yorumlarda lütfen bundan bahsedin. Çünkü biz çözemedik. Birkaç video izledim. Onlar da aynı sorunu yaşıyorlar. Yorumlara baktım. Onlar, insanlar da aynı şeyden şikayetçiler. Varsa bunun bir çözümü ee, seviniriz. Ama yoksa dediğim gibi clean'e basmayıp her seferinde bunu yapmanız gerekiyor. Cihazımızın bir de temizlik ve bakımı var. Her kullandıktan sonra hazneniz bir şekilde az da olsa doluyor. Size tavsiyem, zaten haznesi çok çok büyük bir süpürge kadar büyük olmadığı için, hatta bu mutfaklarda bulunan minik süpürgelerden bile küçük olduğu için e, her seferinde bunu temizlemeniz gerekiyor. Temizlerseniz çok daha rahat edersiniz. İçindeki HEPA filtreyi bile çıkartıp bir kere iki kere vurarak temizleyebilirsiniz. Şöyle yorumları çok duydum internette. Evi temizler temizlemez bu cihazı açanlar var ilk defa kullanmak için. Yine de neredeyse haznesini dolduran bir temizlik yapıyor. Yani sizin gözle görmediğiniz birçok alanı temizlediği için. O yüzden her kullanımdan sonra bu arkadaşı temizleyin. Temizliği için de çok basit.
Bunun içinden e, kapağını açıyoruz. Üst kapağını. İçinden haznesini çıkarıyoruz. Haznesini de bu başındaki yere baş parmağımızı basarak açıyoruz kapağını ve götürüp çöp kutusuna döküyoruz. Aynı şekilde HEPA filtreyi sökmek de çok kolay. Arkadaki bu tırnağı alıyoruz. Tırnağı çektiğiniz zaman HEPA filtre yerinden çıkıyor. Bunu da bir peçeteye, ıslak mendile ya da böyle tozumasın diye birkaç kere vurduğunuz zaman o da oradaki tozunu bırakacaktır. HEPA filtreyi geri takıyoruz. Kapağını kapatıp yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Bunun üst taraftaki temizliğini her kullanımdan sonra temizliğini bu şekilde yapıyoruz. Bunun bir de sensörlerle çalıştığı için sensör ve altındaki fırçanın temizliği var. Onun için de e, sensörleri ıslak mendille silebilirsiniz ama nemli kalır, lekeli kalırsa sıkıntı olur. İstiyorsanız ıslakla silip hemen kurulayacaksanız bu sensörlerini ıslak bir mendille silip kurulayın ya da öyle uğraşamam diyorsanız sadece bir peçeteyle üstündeki tozu alın, sensörlerin gözleri açılsın. Aynı zamanda fırça için bu aleti kullanmamız gerekiyor. Çünkü fırçaya saçlar birikiyor, tozlar birikiyor. Saçlar çok fazla döndüğü zaman kalıyor ve kurtaramıyorsunuz. Buradaki bıçak bunun için var. Bıçağı buradan ters tutup saçı kestiğiniz zaman saç ayrılıyor ve çekip almanız, temizlemeniz, fırçayı temizlemeniz çok daha kolay oluyor. Bununla da fırçanın arasındaki fırçalara, yani oradaki siyah uzun fırçalara bunları sokarak aradaki tozları da temizleyebiliyorsunuz. Cihazınıza ne kadar temiz bakarsanız o kadar uzun süre ve o kadar güzel kullanırsınız. Temizliği de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dock dediğimiz şarj ünitesine e, dönüşü çok eğlenceli bunu. Diğer başka modellerde gördüm. Gidiyor etrafında bir tur dönüyor. Onun orada olduğunu fark ediyor. Arkasındaki şarj ünite yerini yaklaştırıyor ve dümdüz gidiyor. Bu e, robot vacuum'da bu konu birazcık daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Bilerek yapılmış bir şey. Böyle kendini sallaya sallaya geliyor. Yaklaşıyor ve böyle, yani kaba bir tabiri var, onu söylemeyeceğim, siz anlatınız. Böyle yavaş yavaş sallaya sallaya yerine oturtuyor kendini ve tam geliyor oturuyor. O yaklaşışı çok eğlenceli yapmışlar. Başka izlediğim robotlarda bu hard diye gelmesine rağmen bu biraz daha eğlenceli olmuş. Yavaş yavaş gelip gelip çat diye oturuyor. Yerini buluşu birazcık komik olmuş yani.
Charging.
Sonuç olarak cihazımız anlattığımız şekilde bir cihaz. Şu anda Nisan iki bin yirmi yılındayız. Şu andaki güncel fiyatı üç bin üç yüz elli liraya. İnternette satışını bulabilirsiniz. Birkaç ay önce, hatta yani daha garanti bir şey söylemek gerekirse iki bin on dokuzun sonu, iki bin yirminin başlarında fiyatı bunun yarısı kadardı. Bunun bir üst modeli olan Roborock, e, Roborock neyse artık o arkadaş, <laughs> Roborock S elli ile aralarında hep böyle bir yüzde yetmiş yüzde seksen farkı var. Şu anda da altı buçuk milyar civarında onu alabiliyorsunuz. Bütçeniz neye yeterse şu anda onu alabilirsiniz. Gitgide fiyatlar çünkü artmaya devam ediyor. Bu fiyatının karşılığını veriyor mu? Açıkçası vermiyor ama zaten piyasada her şeyin fiyatı yükseldiği için bunun bir üstünü aldığınızda altı buçuk milyar. Onu almanız daha da mantıksız. Ama gücünüz buna yetiyorsa şu anda bu gayet güzel bir alet. Bugün almasanız yarın daha pahalı olacağına eminim. O yüzden bütçeniz neye yetiyorsa onu alabilirsiniz. altı buçuk milyarla değer mi derseniz bence değmez. Robotumuzun tanıtımı, temizliği, bakımı vesaire bu şekildeydi. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Aklımıza geleni ya da bizim fark etmediğimiz bir model özelliklerini yine çeker koyarız ya da yorumlardan cevap olarak yazarız. Aklınıza gelenleri yazın. İzlediğiniz için çok seviniriz. Abone olmadıysanız bakın bu hala yapılıyor videolarda, biz de yapalım. Şuraya bir yere, tam buraya koyalım onu Furkan. Buraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.